Merhaba sayın izleyicilerim. Bu videoda sizlere bir tiroid hastalığı olan Graves hastalığından bilgilendirme amaçlı bahsedeceğim. Bu hastalığın nedenleri, belirtileri, kimler risk altında, tedavisi için neler yapılmalı ve dikkat edilecek noktalar, kullanılması gereken destek ürünleri ve ilaçlar hakkında bir sunum yapacağım. Umarım sizlere faydalı olur. Şimdi başlıyorum. Graves hastalığı nedir? Graves hastalığı tiroid beziyle bağlantılı hipertiroidiye, yani fazla tiroid hormonu üretmeye yol açan otoimmün bir hastalıktır. Graves hastalığında kişinin kendi bağışıklık sistemi tiroid bezlerine saldırır ve bu da tiroid bezlerinin gereğinden fazla hormon salgılamasına neden olur. Vücuttaki pek çok fonksiyonu kontrol eden tiroid bezini etkileyen bu hastalık tedavi edilmediğinde kalbi, kasları, kemikleri, kadınlarda menstrual döngüyü ve üremeyi etkileyebilir. Graves hastalığının en bilinen belirtilerinden biri de göz kapaklarının içeri çekilmesi ve gözlerin büyümesi. Bu bariz bir belirtidir. Graves hastalığı Robert James Graves isimli bir doktorun hastalığı keşfetmesi üzerine bu ismi almıştır. Bu hastalıkta vücut T S I, yani tiroid stimüle edici immünoglobulin adlı antikor, hipofiz bezinde yapılan ve tiroide ne kadar tiroid hormonu yapacağını söyleyen bir hormon olan tiroid uyarıcı T S H hormonu gibi davranır. Bu da T S I'nın tiroidinizin çok fazla tiroid hormonu yapmasına neden olur. Bu antikor tiroid bezi hücrelerinde tutunur. T S I hipofiz bezinden salgılanan ve tiroid bezinin ne kadar hormon salgılayacağını kontrol eden T S H hormonu gibi davranması fazla hormon salgılanmasının ana sebebidir. Graves hastalığının nedenleri ne olabilir diye bir soru aklımıza gelirse, diğer pek çok otoimmün hastalıkta olduğu gibi Graves hastalığının da nedenleri kesin olarak bilinmemekle beraber genlerin ve virüs gibi dış etmenlerin bir kombinasyonu sonucu olarak tetiklendiği düşünülmektedir. Graves hastalığı günümüzde hipertiroidiye yol açan nedenlerin başında gelmektedir. Kadınlarda erkeklere oranla daha sık görülür. Peki Graves hastalığının belirtileri nelerdir? Graves hastalığı kalp, kaslar, kemikler, üreme organları gibi pek çok alanı etkileyebildiğinden belirtileri de geniş bir yelpazede yer alır. Kalbin atma hızına kadar kişinin vücudunda çeşitli değişikliklerle kendini gösterir ve ilk etapta diğer hastalıklardan ayırt edilmesi kolay olmayabilir. Graves hastalığının en sık görülen belirtileri ise şöyle söyleyebiliriz. Hızlı ve düzensiz kalp atışı, yorgunluk ve kaslarda zayıflama, ellerde titreme, sık dışkılama ya da ishal olunması, adet döngüsünde düzensizlik, kilo kaybı, guatr, sıcağa karşı hassasiyet, aşırı terleme, sebebi bilinmeyen sinirlilik hali, uykuya dalmada güçlük gibi faktörler Graves'i düşündürebilir. Şüphesiz bununla ilgili son kararı ilgili uzman doktor verecektir. Graves hastalığında bunlara ek olarak gözlerde ve deride bazı belirtiler ortaya çıkar. Bunların başında kaval kemiği bölgesindeki alt bacakların üst kısmı, ayak üzerindeki deride sertleşme ve renk değişimi belirgindir. Buna pretibial miksodem adı verilir. Çoğunlukla ağrısızdır. Graves hastalarında göz kapaklarının geriye çekilmesi ve gözlerin büyümesi, şişmesi daha önce de söylemiştim, belirleyici bir göstergedir. Buna ek olarak görmede sorunlar oluşabilir ve kişiler çift görmeye başlayabilir. Bu hastalığa ise Graves oftalmopatisi adı verilir. Graves'te göz tahriş olmuş da olabilir. Bu durum belki göz alerjileri veya başka bir sebepten de olabilir ama bu Graves hastalığında da olabilir. Gözdeki şişliğin sebebi tiroide saldıran T S H reseptör antikorları aynı zamanda gözün arkasındaki yağ ve kaslara da saldırır ve bunun sonucu olarak T S H'ınız normal olsa bile gözünüzde şişlik oluşabilir. Peki kimler risk altındadır? Graves hastalığı kadınlarda erkeklere göre ortalama sekiz kat daha fazla görülür. Genellikle kırk yaşın öncesinde görülse de her yaş aralığında ortaya çıkma riski vardır. Ailedeki başka birinde bu hastalık öyküsü varsa genetik geçiş özelliği de bulunmaktadır. İlave olarak başka bir otoimmün hastalığınız varsa Graves hastalığı geliştirme olasılığınız da diğer normal kişilere göre daha fazladır. Bu diğer otoimmün hastalıklar nelerdir dersek, örneğin tip bir diyabet, vitiligo, romatoid artrit, çölyak hastalığı, lupus sayılabilir. B on iki eksikliğine bağlı anemi ve Addison hastalığı gibi hastalıklara sahip olmak da kişilerin Graves hastalığına yakalanma riskini artırır. Graves hastalığı tanısı nasıl konur? Tamamen ilgili uzman doktor, endokrinoloji uzmanı ve tiroidle ilgili uzmanlaşmış doktorun yapacağı bir işlemdir. Bunun tespitinde tiroid bezinin boyutlarında herhangi bir değişiklik olup olmadığının saptanması, elle muayeneyle, sonrası ultrasonografi gibi tanı yöntemlerine başvurulur. Şüphesiz bu konuları ilgili uzman doktor yapacaktır.
Bizim burada anlattıklarımız bilinçlendirme, bilgilendirme amaçlıdır. Biraz önce Graves hastalığı belirtileri kısmında anlattığım belirtilerden bir veya birden fazlası sizde varsa bir sağlık kurumunda endokrinoloji muayenesi olmalısınız. Fiziki muayene ve testler yapılır. Yapılan testler arasında kanda T S I antikoru olup olmadığını tespit eden kan testleri ve radyoaktif iyot ile yapılan iyot testleri bulunur. Radyoaktif iyot testi sonucunda eğer ki tiroid bezi hastaya verilen radyoaktif iyotu büyük ölçüde aldığı sonucu çıkarsa hastada Graves hastalığı bulunduğuna dair şüpheler oluşur. Bu durumda çeşitli görüntüleme yöntemleriyle de radyoaktif iyotun nerede biriktiğine bağlı olarak hipertiroidin Graves'ten mi yoksa nodül gibi başka bir sebepten mi kaynaklandığının tespiti yapılır. Graves hastalığı teşhisini doğrulamak için doğrudan ölçebildiğimiz ve aynı zamanda bağışıklık sisteminin tiroide karşı ne kadar aktif olduğunu belirleyen T S I, tiroid uyarıcı immünoglobulin testi mutlaka önemlidir. Stimüle edici immünoglobulin yani T S I, hipofiz bezinde yapılan ve tiroide ne kadar tiroid hormonu yapacağını söyleyen bir hormon olan tiroid uyarıcı hormon T S H gibi davrandığından bu sorunlar ortaya çıktığını daha önce de söylemiştim. Bu da T S I'nın tiroidinizin çok fazla tiroid hormonu yapmasına sebep olduğu sonucunu doğuruyor. Tiroidin neden yanlış davrandığı bilinirse tedavi daha iyi yönlendirilebilir, sonuçlar daha iyi alınır ve daha iyi gelişmeler elde edilebilir. Gözlerde meydana gelen büyüme de Graves hastalığının ihtimalini ortaya çıkaran diğer önemli bulgulardan olduğunu söylemiştim. Gözdeki bu gibi değişiklikler ortalama üç Graves hastasının birinde gözlemlenmektedir. İlave olarak hastanın hikayesi ve ailede başka birinde herhangi bir tiroid hastalığı olup olmadığı tanı koyarken de dikkate alınacak unsurlardan birisidir. Peki Graves hastalığının tedavisi nasıl oluyor? Hastalığın tedavisinde oral yolla alınan ilaçlar, radyoaktif iyot tedavisi ve tiroid ameliyatı gibi yöntemlere başvurulmaktadır. Kişinin yaşı, başka bir hastalığı olup olmadığı, hamilelik durumu var mı yok mu gibi kıstaslarla ilgili uzman doktor uygun olan tedaviyi sizler için tercih edecektir. Graves hastalığı tedavi edilmediğinde vücuttaki organların işleyişini bozabilen ciddi sorunlara yol açabilir. Bu nedenle vücutta tiroidin ürettiği hormonların fazlalığından En çok etkilenen organlardan biri olan kalp söylenebilir. Bunda hızlı ve düzensiz kalp atışları sonucu pıhtıya da sebebiyet verebilir. Bu da felç ya da kalp yetmezliği gibi konularla sonuçlanabilir. Kemik erimesi oluşabilir. Hastalığın gözlere yaptığı hasarın artması, ışığa hassasiyet, çift görme gibi konulara sebebiyet verebilir. Bu nedenle tedavisi çok önem arz etmektedir. Tedavide ilk olarak işte iyot tedavisi, radyoaktif iyot tedavisi en sık kullanılan tedavi yöntemlerinden biridir. Tiroid hormonu üretmek için iyoda ihtiyaç duyar. İyot tedavisinde kişiye radyasyonlu iyot verilir. Böylece radyasyonun fazla hormon üreten tiroid bezlerini yok etmesi sağlanır. Radyoaktif iyot tedavisi birkaç hafta ile birkaç ay arasında bir sürede devam eder. Bu tedavi yönteminin yan etkileri boyunda hassasiyet, tiroid hormonu düzeylerinde geçici bir yükselme şeklindedir. Bu tedavi sonrasında kişilerde hipotiroidi, tiroid bezinin yetersiz çalışması riski de vardır. Fakat bu durum ilaçlarla kontrol altına alınabilir. Radyoaktif iyot tedavisi hamilelerde ve emziren kadınlarda uygulanmaz. İkincisi ilaç tedavisi. İlaç tedavisi kalp atışını düzenlemeye, titreme ve sinirlilik halini önlemeye yönelik beta blokerler ve tiroid bezinin daha az hormon üretmesini sağlamaya yarayan antitiroid ilaçlar ile yapılır. Herhangi bir sebepten dolayı iyot tedavisi için uygun olmayan hastalarda bu yönteme başvurulur. En yaygın olarak kullanılan ilaçlar tionamitlerden propiltiourasil, yani propisil elli miligram ve metimazoldür, trimazol ticari ismi. Bu ilaçlara cevap alınamadığı hallerde radyoaktif iyot tedavisi veya cerrahi uygulanabilir. Bunlarla ilgili doz hesabını mutlaka uzman doktor yapmalıdır. Hiç kimse kişisel kararlarla ne tedaviyi değiştirmelidir, ne başka birisini dinlemelidir. Mutlaka ilgili uzman doktorunun onayıyla hareket etmelidir. Beta blokör grubu ilaçlar da hipertiroidizmin tedavisinde kullanılıyor. Bunlar tiroid hormonu üretimini azaltmaz. Beta blokör etkilerini tiroid hormonlarının vücuttaki etkilerini nötrleyerek gösterir. Artmış kalp hızını, anksiyete, huzursuzluk, terleme, ishal gibi belirtilerin ortadan kaldırılmasına yardımcı olurlar. En son tedavi seçeneği de cerrahi müdahaledir. Graves hastalığında tiroid ameliyatı genellikle son çare olarak görülür. Bu ameliyatta tiroid bezi alınır ve böylelikle vücutta fazla tiroid salgılanmasının önüne geçilmiş olur. Ancak dediğim gibi İlgili uzman doktorun son tercih edeceği bir tedavi şeklidir. Evet sayın izleyicilerim, bu videoda da sizlere Graves hastalığı ve bunun sebepleri, önlenmesi için yapılması gerekenler ya da sonrası uygulamanız gereken tedavi şekilleri, dikkat etmeniz gereken noktalarda sizlere bilgilendirme amaçlı özet bilgiler verdim. Umarım bu bilgiler sizlere yardımcı olur. Beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşınız. Abone olmayı unutmayınız. Kalın sağlıcakla.